Alper, Alper hoş geldin.
Kayıttayız abi. Hoş bulduk abi. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Şimdi Alper, burası göçük düzeltme yapılmış. Biraz da tümsekleri var.
Evet. Evet.
Bunu boyattırsan ne olur kardeşim? Niye geliyorsunuz bizim başımızı ağrıya sokuyorsunuz?
Ya e, satarken sıkıntı, problem yaşıyoruz.
He.
Şimdi boyandığı zaman insanlar acaba bunda ne var? Yani çok tereddüte düşüyorlar müşteri olurken araca.
Tamam, güzel.
Yani biz de boyattırmadan bu işin içinden çıkalım dedik.
Güzel de şimdi bir sürü mesafe kat ettin geldin.
Şimdi her işin bir ustası var. Herkes işini yapacak. Ustam. Seni met ettiler bize.
Tamam.
Biz de güvendiğimiz insanlardan duyduk zaten ismini. O yüzden tereddüt etmeden buraya düştük.
Şimdi Allah nasip etti. Bize bir çelik rötuş diye bir sistem icat ettik.
Evet.
Bunu yaparken de şunu demiyoruz. Bu yüzde yüz kaybolacak bir iddiamız yok.
Evet.
İki, dün video attık misalen. Adam İstanbul'dan gelmiş. Adam yazmış dangalağın bir tanesi.
Evet.
Bin kilometre yol gelmek ahmaklık demiş.
Allah Allah.
He, ben de dedim Allah Allah diye. Şimdi bunun üstünde rötuş vardı değil mi daha önce?
Evet.
Sildin.
Bir ustamız yapmış. Yapmaya çalışmış diyelim daha doğrusu.
Tamam, güzel. Olmamış mıydı?
Vallahi e, rutuja, yani rutuş çiziğin olduğu yerden bir santim dışarıda. Yani biz çiziği çok abartılı zannediyorduk aslında. E, rutuşu kaldırmayacaktık. Yine de bir şansımızı deneyelim. Belki çizik bu kadar abartılı değildir dedik.
Evet.
Neyse rutuşu kaldırdık. Baktık harbiden de şansımız yaver gitti o konuda yani. Sonradan da araştırdık ustam. Seni bulduk. İnşallah hakkıyla da çıkacağız bu işin içinden.
Saygı duyuyorum.
Güveniyoruz yani sana.
İlyas'la da çıkabilirsin.
Yoksa
Sıkıntı yok.
efendim?
İlyas'la da çıkabilirsin.
<laughs>
<laughs> Şimdi Alper, olay şu.
Evet.
Şimdi sen bunu boyatmama hakkını kullanıyorsun.
Evet.
Öbür taraftaki de boyatma hakkını kullanıyor.
Evet.
Şimdi boyatmama hakkını kullanana, boyatma hakkını kullanan hakaret etme hakkı var mı?
Evet. Yok.
Haddi var mı?
Yok.
Lan dangalak sana ne, adam rötuş yaptırtırıyor.
Tabii canım ya. Allah Allah.
Yani yapabiliyorsan sen de yap.
Tabii ki canım ya.
Şimdi biz rötuş yapıyoruz misalen, adam diyor ki, isim neydi senin?
Efe.
Efe, sana da dedim mi yüzde kırk olursa iyi, gösterme onu.
Tamam.
Yüzde kırk olursa iyi olur, elli olursa iyi olur demedim mi?
Dedim abi.
Fazlası oldu mu?
Yok abi.
He?
Oldu abi.
Bu kadar basit ya.
Evet.
Ya bu kadar basit. Şimdi gittiğinizde Allah razı olsun, buradan giderken Allah razı olsun derseniz bu kadar basit, yeterli
Allah razı olsun abi. Allah razı olsun.
Evet.
bu ya. Şimdi adam diyor ki bu boya atar diyor.
Lan kardeşim, ben yirmi sekiz yıldan beri çelik rötuş yaparım. Bu boya kendi kendine dökülmez. Dış etkenler olacak. Dış etken nedir? Taş der, birisi gelir çizer geri. Kendi kendine burası niye dökülsün? Yani bu, bu boya buradan donmadan göndermem ben seni. Gel. Burayı nasıl ettiydin?
Ustam vallahi burayı ben Kadirli'de tam şu bölgeyi e, rutuj yapmış gene.
Hı. Evet.
Al.
Şöyle miydi?
Aynen öyle. Bir de dışına taşırmış.
Yok, bir, bir dakika göstereceğim adamın vurduğunu.
Evet.
Şöyle bir şey miydi?
Aynen öyle ya. Ben orada vallahi tinerle temizledim. Biraz iyi oldu.
Birazını da ben temizledim.
Evet.
Al sana, al sana boyası bak.
Ondan sonra
Aha, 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 aha.
evet.
Al.
Ondan sonra buraya gelince normalde burayı yaptırmayacaktım. Baktım yaptığın işleri görünce yani buraya da el atalım dedik.
Burayı da kazıyım dedin yani.
Tabii yani gel Osmaniye'ye gelmişik.
<laughs>
Yani hepsini yapak çıkak bir anda ya.
Baş tacısınız.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Yani dolayısıyla birisi bir şey yapar, birisi de bir şey yaptırır.
Sen de baş tacısın abi.
O yaptıran öyle tercih etmiştir, yapan da öyle tercih ediyor, öyle yapıyor.
Evet. Evet.
Yapana saygı duyuyoruz, yaptırana da saygı duyuyoruz ama edep ve ahlak sınırlarını aşmadan, eğer edep ve ahlak sınırını aşacaksa en iyi ben aşarım. Benden kibar adam bulabilirsiniz ama benden densizini biraz zor bulursunuz.
Evet.
İnce ince kıyarım. Tamam mı? Herkes haddini, hududunu, efendiliğini, kabalığını yanında taşısın, bana bulaşmasın. Bana bir bulaşan bir de bulaşmayan pişman. Ama özel mesela beni sevenler var birkaç tane. Bir videonun altına beş tane yorum yapmış. Tamam mı? Onlar benim gizli hayranım.
Evet. <laughs>
Alper.
Ataların hiç boşa sözü yok abi ya. Ne demişler? Meyve veren ağaç taşlanırmış.
Yok, o beni sevdiğinden yapıyor. Benim
Ona değil, o önceki dediklerine yorum olarak söyledim ben.
on, onlar onlar e, şimdi adam diyor ki ben yirmi sekiz yıldan beri diyor boyacıyım. Her gün diyor eve tiril tiril geliyorum. O zaman boyacı değilsin kardeşim.
Evet.
Yani tamircide çalışıyorsan üstün yağ olacak, mazot olacak, benzin olacak. Ulan orası eczane mi be? Bankada mı çalışıyorsun oğlum?
Doğru.
Lan orası eczane mi? Efendime söyleyeyim, hastanede şeyde mi çalışıyorsun?
Veznede, acilde, poliklinikte.
Veznede mi çalışıyorsun? Ya bankada mı çalışıyorsun?
Evet.
Ya bankada çalışıyorsan bir şey diyeceğim yok. Ama suya girdiğinde, denize giriyorsan kusura bakma. Şortun da ıslanır, başka muhtelif yerlerin de ıslanır.
Evet.
Tamam mı?
Ustam hapşurmakla çok yaşanmaz diye bir söz var biliyorsun.
Eh.
Herkes yaşadığı hayatın hakkını versin. İlyas ustamız da yaşadığı hakkın, yaşadığı hayatın hakkını veriyor.
Sen benim konuştuklarımı, telefonla konuştuklarımı duyuyorsun.
Evet evet her yerden arıyorlar ya hiç.
Direkt de duyuyorsun.
Evet.
Eğilip bükülmeye gerek yok. Bir daha gelmeyeceğim dünyaya ben.
Aynen öyle ustam. Aynen öyle.